Merhaba arkadaşlar, Elinizin Oyuncak Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, büyük, orta, küçük videosu çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir challenge yapma kararı aldık. Malzemelerimizi saymak istiyorum. Dondurma, peynir, yoğurt, turşu suyu, ketçap, yağ, kahve ve domates suyu var. Büyük küçük
Arkadaşlar, bu arada kahvemiz çiğ.
Evet arkadaşlar, büyük küçük oyunu da ben anlatayım size. Ee, şimdi biz şurada malzemelerimizi yazdık küçük küçük kağıtlara. Bunları seçeceğiz. Hangisi çıkarsa onu yiyeceğiz. Buraya da büyük küçük ve orta yazdık. Hangisi çıkarsa, Eylül orta çıkarsa orta kaşıkla, bana büyük çıkarsa büyük kaşıkla, küçük çıkarsa küçük kaşıkla yiyeceğiz arkadaşlar. O zaman başlıyoruz.
Evet. Evet, şimdi ben Evet, şimdi ben yapabilir miyim onları?
İlk başta büyük küçüğü yapıyoruz. Tabii canım.
Evet. Hazırlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç.
At, hadi. Aldım arkadaşlar.
Aldım. Aldım. Açtım. Büyük.
Küçük.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar malzememizi, malzememizi seçeceğiz. Bana küçük, Eylül'e büyük çıktı. Ben yapayım bunu.
Evet.
Bunu kağıdı kenara koy.
Bakalım ne?
Sen de seç. Ha yok, sen seçmeyeceğim, ben seçeceğim değil mi? Tabii. Peynir.
Arkadaşlar.
Peynir yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben peyniri kaşıklarımıza koyacağım şimdi.
<laughs> Ya peyniri hiç sevmem. Arkadaşlar şurada böyle televizyonumuz var.
Arkadaşlar görüyorsunuz, peynirimizi koyduk.
Arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Eylül'ünki bayağı büyük arkadaşlar.
Ya ben bu benim ağzıma sığmaz.
Isıra sıraya.
Dur bir dakika, bir sonra yudum alayım.
Çok iyiydi arkadaşlar bu arada. Bayağı güzel peynir. Ben peynir severim.
Hı.
<laughs> Eylül yiyemiyor arkadaşlar. Eylül hiç sevmez peyniri.
Yaşa arkadaşlar.
Hadi hadi.
Arkadaşlar tükürüp gelsem mi?
Hadi çabuk hadi.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, Eylül peynirini yedi. Eylül'e ve bana artı veriyoruz. Artılarımızı aldık.
Evet.
Şimdi ben karıştırıyorum.
Evet ama ben onları yemek yemeyi seçeceğim arkadaşlar.
Orta.
Bana bak, küçük küçük galiba.
Ne çıktı? Aç.
Küçük.
Küçük çıktı arkadaşlar. Şimdi Eylül sallasın. Eylül'e küçük, bana orta.
Bakalım.
Çok heyecanlıyım. At hadi.
Bir, iki, dur dur.
At hadi. Atmadı. At.
Tamam. Dur.
Abi sen seçiyordun pardon.
Evet, açıyorum. Dondurma lütfen gelme.
Zeytinyağı.
<laughs> Ya.
Evet öyle sana küçük müydü?
Evet, ben küçük. Sana orta ama.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar küçücük. Aslında çok severim arkadaşlar ben zeytinyağını.
O zaman sen orta alsaydın.
Hadi koy şu güzelimi.
Aç ağzını.
Açtım.
Yedi arkadaşlar.
Arkadaşlar içtim.
Ben nasıl içeceğim ortayı? Ay iyi ki büyük çıkmadı ama.
Çok güzel, merak etme, faydalı da. Aa.
Aa!
Arkadaşlar ben kaşığı yalıyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Annelerinize söyleyin. E, bunu e, faydası sanıyorsa eğer çok faydalıdır. Arkadaşlar.
Kapayalım. Arkadaşlar.
Ah mis gibi. Koyalım.
İkimize de artı değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi at Eylül.
Açıyorum.
İnşallah büyük çıkmaz.
Büyük.
Küçük. Ben atıyorum.
<laughs>
Dur ben de ben.
Geç.
Turşu suyu. Sana büyük bana küçük.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Geçe. Neyse, severim. Severim arkadaşlar. Güzel bir şey aslında.
Dur ben koyacağım. Hmm, güzel, çok güzel arkadaşlar hem de. <laughs> Yedi.
Ay boğazım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
İkimize de birer artımızı verelim.
Arkadaşlar hepimiz artı aldık.
Evet bakalım nerede eksi alacağız, alacağımızı çok merak ediyorum.
Bence sana kahvede.
Orta. Bana hiç büyük gelmedi arkadaşlar.
Küçük. Bana hiç ortada gelmedi arkadaşlar. Dur ben seçiyorum.
Seç. Çok heyecanlı.
Yine mi turşu suyu?
Turşu suyu. Karıştır.
Ay, ay.
Ay, gitsin tamam gitsin. Ben seçtim.
Neyse bir şey olmaz.
Domates suyu. Arkadaşlar biz BİM'den böyle bir şey aldık. Domates suyuymuş tabi ama
Ar- arkadaşlar zaten siz bunu biliyorsunuzdur ama bana küçük.
güzel olduğunu düşünmüyorum. Tavsiye etmem.
Ben
Bildiğin domates suyu.
evet, bildim.
Aç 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 aç.
Güzel.
Bana orta geldi.
Ama bak güzel arkadaşlar. Ben bunu tavsiye ettim bence size.
Bildiğin domates suyunu sıksanız daha mantıklı olur. Evet, ikimize de artı. Domates suyunu kenara koydum.
Arkadaşlar bu kötü sanıyordum.
Evet, sen de onu katla koy buraya.
Evet koydum.
Şimdi sallıyoruz. Çok heyecanlıyım. Küçük.
Büyük. Arkadaşlar niye hiç orta gelmedi bana?
Bakalım ne çıktı arkadaşlar acaba?
Dondurma.
Dondurma. <laughs> Sana büyük mü gelmişti?
Evet bana büyük gelmişti. <laughs> Kepçe. Arkadaşlar dondurma.
Dondurma yiyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çikolatadan alacağım.
Bana küçük gelmişti değil mi?
Evet
Ben de beyazdan alacağım arkadaşlar. Ay büyük geldi fazla.
arkadaşlar. Bana. Of arkadaşlar.
Yavaş yavaş ye.
Ne?
Kendime artı attım arkadaşlar. Evet, Eylül yavaş yavaş ye dursun. Ve yediler arkadaşlar. Eylül'e bir artı. Şimdi atıyorum. Hop. Bir tanesi yere düştü. Neyse bir şey olmaz.
Galiba.
Neredeyse bir şey olmaz.
Buluruz.
Büyük.
Bana da kesin küçük gelecek.
Yatağına git gel. Gel yatağına gidelim artık.
Ne geldi?
Orta.
Orta. Küçük düşmüş arkadaşlar.
Ve aldım. Yoğurt. Yoğurt yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar yoğurda bayılırım.
Hiç kötü bir şey gelmedi. Video bitecek. Hiçbir şey gelmedi kötü. Bana neydi? Büyüktü. Sana orta mıydı?
Evet bana orta.
Evet arkadaşlar, ilk defa büyük yiyorum bu arada.
Arkadaşlar ben de ilk defa orta yiyorum. Ne? Bak. Arkadaşlar bu kaymaklıymış.
Kaymaklı hiç sevmez Eylül de. Eylül ye.
Ay bana eksik geldi bu sefer. Yiyemeyeceğim. Tükürüp öleceğim.
Ve arkadaşlar Eylül yiyemedi yoğurt kaymaklı olduğu için ona bir eksi.
Arkadaşlar. Ay, arkadaşlar terledim.
İki tane kaldı arkadaşlar.
Büyük küçük. Orta.
O zaman bana da büyük gelmiştir. Arkadaşlar biz küçüğü almadık galiba.
Atıyorum.
Aa, bana büyük gelmiş ki.
Evet tamam, sana büyük geldi, bana orta geldi işte. Seç.
İki, üç. <laughs> Arkadaşlar arkadan amcam geçti. <laughs> Bir şey olmaz. Ne geldi? Ketçap.
Ketçap.
Bayılırım.
Sana büyük mü gelmişti?
Galiba ama dondurmalı büyük.
Hadi getir.
Dur bir dakika sıyırayım.
Ver bana kaşığını.
Ya. Ketçaba bayıldım arkadaşlar. Arkadaşlar ketçabımız bitmiş. Öyle pırt pırt pırt.
Yedi arkadaşlar. İnanamıyorum. <laughs> Yedi büyük.
Merak etme, çok güzel.
Arkadaşlar ketçapımız bitmiş.
O yüzden böyle pu pu pu.
Güzel değilmiş.
Güzelmiş.
İkimize de bir artı.
Ne? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane kaldı. Büyük küçük ortayı şimdi bir yapalım.
Dur bir dakika.
Bir taneyi de açacağım. Hı. Aldım ben. Büyük.
O zaman bana da orta galiba.
Kahve.
Evet arkadaşlar.
Ben hiç sevmem arkadaşlar çiğ kahveyi.
Ne geldi bana? Büyük.
Orta. Orta geldi.
Orta. Evet, orta.
Al, Eylül kahveye bayılır arkadaşlar bu arada.
Böyle kahveye.
Çiğ kahveye bayılır. Cidden yedin mi?
Hı hı.
Kepçeyle mi yiyeceğim?
Hı. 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 <laughs>
Ve arkadaşlar bana eksi. Ben çünkü gidip tükürdüm. Bu durumda ikimiz de eşit puanlardayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın.
Ee, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz.